Merkezi çok kötü durumda. Yani iş makinesi
Heh. Dur burada çıktı dur.
olan herkese ihtiyaç var. Kirkosu olan herkese ihtiyaç var. Merkezin insan gücüne değil, iş makinesi gücüne ihtiyacı var arkadaşlar. Enkazın altında bağırıp bizi kurtarın diyen insanlar var. Hiçbir şey yapamıyoruz. Enkazın üstünde elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz. Herkes iş makinalarını yönlendirsin. Boş karabalık olmasın. İş makinaları yönlendirilirse Allah'ın izniyle birçok insan enkazın altından kurtarılabilir durumda. Haberiniz olsun, herkes yetkili mercilere bu şekilde, iş makinesi olan kişilere bu şekilde ulaşırsa çok faydası olur. Allah'a emanet. Malatya'nın merkezi çok
Malatya'nın merkezinden iş makinesine ihtiyaç var diyor. İnsan zaten var, iş makinemiz yok, çıkartamıyoruz diyor. Aslında hep aynı işte hikaye. Aynı mevzu, aynı.